Herkese iyi akşamlar. Bugün yine gündemlerimizde devam eden işçi direnişleri var. Farplas Yemeksepeti ve Yurtiçi Kargo'da işçilerin direnişleri devam ediyor. Türk Devleti Güney Kürdistan ve Rojava'ya saldırılarını sürdürüyor. Sağlık emekçileri greve hazırlanıyor ve bir hasta tutsak daha yaşamını yitirdi. Ve daha fazla gündemlerle Özgür Haberler başlıyor. Farplas işçilerinin direnişi sürüyor. Direnişe kadın işçiler öncülük ediyor.
Kocaeli'nin Dilovası bölgesinde bulunan Farplas Otomotiv Fabrikası'nda patronların reva gördüğü sefalet zammını kabul etmeyen işçiler direnişlerini sürdürüyor. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam! Farplas fabrikası önünde bir araya gelen işçilerin eyleme çok sayıda kişi destek verdi. Yürüyüşlerini tamamlayan işçiler fabrika önünde grev halayı çekti. Patronların sefalet zammına karşı insanca yaşanabilecek ücret talebini tekrarlayan işçiler işten çıkartılan arkadaşlarının da geri alınmasını istedi.
Artık fabrikalarda işçilerin öfkesi fabrikalara sığmıyor.
Eylemde konuşma yapan Limter-İş Sendikası Genel Başkanı Kamber Saygılı, bu mücadeleyi sonuna kadar sürdüreceğiz dedi.
Limter-İş Sendikası olarak gemi yapımı, deniz taşımacılığı, ardiye, antrepo işçiler olarak bu direnişin başından sonuna kadar Birleşik Metal İş Sendikamızın aynı zamanda öncülüğünde bu mücadeleyi sonuna kadar yürüteceğiz.
Asla teslim olmayacağız sloganı atan işçiler direnişlerini sürdürmekte kararlı olduklarını belirtti.
Farplas işçisi köle değildir. Yaşasın onurlu mücadelemiz. İşçiler onurumuzdur.
Beylikdüzü'nde bulunan Alpin Çorap'ta düşük zam dayatmasına karşı üretimi durduran işçiler kazandı.
İstanbul'un Beylikdüzü ilçesine kurulu bulunan Alpin Çorap'ta patronun düşük zam dayatmasını kabul etmeyen işçiler 3 vardiyada üretim durdurarak iş bıraktı.
Bugün artık yoksulluğun, zamların getirdiği nokta bu. İşçileri sefaletle, yoksullukla, açlıkla çalışıyorlar.
Adidas gibi birçok büyük markaya üretim yapan fabrikada sektör ortalaması 6500 lira civarındayken patronun zam oranı açıklamasıyla işçilere 5000 lira ücret dayatılmaktaydı.
Haklıyız, kazanacağız. İşçi haklıyız, kazanacağız.
Direniş sonrası fabrikaya gelen işverenle işçi komitesinin sabaha kadar devam eden görüşmelerinde işçilerin talebi kabul edildi. Tüm işçi ücretlerine 2500 lira zam yapıldı. Görüşmede eyleme katılan işçilerin işten atılmayacaklarına dair garanti de alındı. İşçilerin direnişinin kazanımla sonuçlanması üzerine Deritex Avrupa Yakası temsilcisi Veysel Arslan, iş yerinde yaklaşık bir aydır örgütlenme çalışması yürüttüklerini belirtti.
1800 lirayı kabul etmedik, 2500 liraya kabul ettik, 2500 liraya istediği zam ücretleri aldık. Sendika faaliyetlerine katılan ve iş bırakan arkadaşlarımızın hiçbirisi işten çıkarılmama sözü aldı. Bu konuda bu mücadelenin bir kez daha görüldü ki işçiler birlik olduğunda, beraber olduğunda her şekilde istedikleri talepler karşılanabilir.
İşçiler taleplerin kabul edilmesinin ardından işbaşı yaptı.
%17'lik sefalet zammını kabul etmeyen Yemeksepeti işçileri İzmir ve İstanbul'da bugün de kontak kapattı. İşçiler yaptıkları açıklamayla taleplerini bir kez daha dile getirdi.
Sefalet zammını kabul etmeyen Yemeksepeti işçileri İzmir ve İstanbul'da bugün de kontak kapattı. İzmir'de kontak kapatan işçiler Alsancak'tan konvoy halinde Bornova Meydanı'na geçerek açıklama yaptı.
Artan zamlar karşısında maaşımıza yapılan zammı kabul edilebilir bir durumu yoktur.
Açıklamayı okuyan Fethi Öcal sadece düşük zamma karşı değil, aynı zamanda gasp edilen bütün hakları için direndiklerini belirtti.
Haklıyız, kazanacağız.
İstanbul'da da işçiler şirketin genel merkezinin önünde bir araya geldi.
Yurt içi kargo çalışanlarının direnişi de devam ediyor. Bölge müdürlüğü önünde eylemde olan emekçiler %17'lik sefalet zammına ve sözleşme feshine karşı direneceklerini söyledi.
Yurt içi kargo çalışanlar %17 sefalet zammına ve sözleşme fesihlerine karşı İstanbul Sarıyer'deki Yurt içi Kargo Bölge Müdürlüğü önünde eylem yaptı. Şirket yöneticileriyle görüşmek isteyen yurt içi kargo esnaf kuryeleri %40 zam talebini tekrarladı. Tüm emek dostlarını Yurt içi Kargo Bölge Müdürlüğü önünde beklediklerini belirtti.
Öte yandan Yurtiçi Kargo Genel Merkez binasındaki kafelerin tuvaletlerini parası da dahil kuryelerin kullanmasına izin verilmedi. Yurtiçi Kargo emekçileri bu bina bizim emeklerimizle yapıldı. Bu soğukta her şeye rağmen direniyoruz dedi.
DAEŞ çetelerinin Heseke'de aldığı yenilgiyi hazmedemeyen Türk devleti dün gece Mahmur, Şengal ve Rojava'ya eş zamanlı saldırılar düzenledi.
İşgalci Türk devleti dün akşam 22 sıralarında Mahmur, Şengal ve Rojava'ya eş zamanlı olarak hava saldırıları düzenledi. Bu saldırılar özellikle 20 Ocak'ta DAEŞ çetelerinin Heseke'deki Sina cezaevine yönelik başarısızlıkla sonuçlanan saldırılarından sonra gerçekleşti. Mahmur'a yönelik saldırıda öz savunma güçlerinin iki üyesi ölümsüzleşirken çok sayıda kişi yaralandı. Kamp halkı iki şehit için bugün büyük bir tören düzenledi. Türk devletinin işgal saldırılarını protesto eden halk, faşizm ve zulüm bitinceye kadar sürekli mücadele edeceğiz ve direneceğiz dedi. Şengal'e yönelik saldırı ise 2017'den bu yana yaşanan saldırıların en şiddetlisi oldu. Çok sayıda savaş uçağının katıldığı saldırıda özellikle Şengal Dağı'nın Amut ve Çilmeran gibi stratejik bölgeler hedef alınarak yoğun bir şekilde bombalandı.
Heseke'de DAEŞ'e karşı direnişte ölümsüzleşen iç güvenlik güçleri ve DSG savaşçıları için Kamışlo, Amude, Kobane ve Derik'te binlerce kişinin katılımıyla tören düzenlendi.
Demokratik Suriye güçleri, iç güvenlik güçlerinin Heseke'de DAEŞ'e karşı sürdürdüğü halkların gürzü hamlesine ölümsüzleşen savaşlar için Kobane, Derik, Kamışlo ve Amude kentlerinde törenler düzenlendi. Binlerce kişinin katıldığı törenlerde DAEŞ ve Türk Devleti'nin işgal saldırılarına karşı mücadele sözü verildi. Kamışlo'da bulunan Deli Saruhan şehrinde yapılan tören son yıllarda gerçekleştirilen en kitlesel cenaze töreni oldu. Şehit Aileleri Meclisi Eş Başkanı Mahsum Hasan yaptığı konuşmada Türk Devleti'nin kirli planlarının bir kez daha boşa düşürüldüğünü belirtti. Bölge halklarının işgale karşı birlikte hareket etmesi gerektiğini vurguladı. TEVDEM Eş Başkanı Zelal Ceger de faşist şef Erdoğan'ın planının Heseke'de yenildiğini belirtti. Elbette 121 özgürlük fedaisi bizim için çok ağır. Bir ülkenin canlarını tereddütsüz verecek fedaileri varsa o zaman bilin ki o ülke özgürlüğe kavuşur dedi.
Şehitlik belgelerinin okunup ailelerine teslim edilmesinin ardından 11 savaşçı sloganlar eşliğinde son yolculuklarına uğurlandı. Hesek'te ölümsüzleşen savaşçılardan 5'i Amude'deki İsmail Şehitliği'nde, 12'si Kobane'deki Dicle Şehitliği'nde, 9'u ise Derik'te yapılan kitlesel törenlerle son yolculuklarına uğurlandı.
Edirne'nin Yunanistan'a sınırı olan İpsala ilçesinde 12 mülteci donarak yaşamını yitirdi.
Sınırlarda yaşanan insanlık dramına bir yenisi daha eklendi. Edirne-Yunanistan sınırında 12 mültecinin cansız bedeni bulundu. Edirne Valiliği 9 mültecinin İpsala ilçesi Paşaköy köyü Mandakoru mevkiinde donarak yaşamını yitirdiğini duyurdu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ise 12 mültecinin yaşamını yitirdiğini belirtti. Valilik tarafından yapılan açıklamada mültecilerin Yunanistan tarafından geri itildiği ifade edildi. Donma riski altında olan bir mülteci de hastaneye sevk edildi.
Tüberküloz hastalığından dolayı 12 yıldır tüple yaşamasına rağmen tahliye edilmeyen ağır hasta tutsak Turgay Deniz, fenalaşması üzerine kaldırıldığı hastanede yaşamını yitirdi.
İktidarın hasta tutsakları ölüme terk eden politikası yine bir can aldı. Bu kez 39 yaşındaki tutsak Turgay Deniz yaşamını yitirdi. Turgay Deniz 2018 yılında tutuklanarak Maltepe 1 Nolu L Tip Hapishanesi'ne konuldu. İstanbul Süreyya Paşa Göğüs Hastalıkları ve Göğüs Cerrahisi Eğitim Araştırma Hastanesi tüberküloz olması nedeniyle yaşamını oksijen tüpüyle sürdürebileceği yönünde rapor verdi. Ancak buna rağmen tahliye edilmedi. Bir yıllık tutsaklığın ardından serbest bırakıldı. Şubat 2021'de ise yeniden tutuklandı. Silivri'ye konuldu, ardından Bandırma Hapishanesi'ne sevk edildi. Turgay Deniz ailesinin başvuruları üzerine son olarak Metris Hapishanesi'ne götürüldü. 12 yıldır oksijen tüpüyle yaşamasına rağmen tahliye edilmedi. Bir ay önce durumun ağırlaşması üzerine ailesine haber verilmeden Yedikule Göğüs Hastalıkları ve Göğüs Cerrahisi Eğitim Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. Ameliyat edildi ancak sağlık durumu kötüye gitti. Ölüm sınırına geldiğinde hakkında tahliye kararı verildi. Hastanede son günlerini geçiren Turgay Deniz hayata veda etti.
İHD İzmir Şubesi hapishanelerde gıda hakkı ihlallerine ilişkin raporunu açıkladı.
İnsan Hakları Derneği İzmir Şubesi hapishanelerde yaşanan gıda hakkı ihlallerine ilişkin basın toplantısı düzenledi. İHD İzmir Şube Yöneticisi Ahmet Çiçek, gıda hakkı ihlallerinin çok ciddi hastalıklara neden olduğunu belirtti.
Biliyorsunuz hapishaneler ölüm üretimi evlerine dönüştü ve oradan dolayı da birçok insan Sağlam girmiş olduğu yerde hastalıklara kapıldı, hastalıkların arkasından da daha yoğun kroniklere dönüştü ve bunun sonucunda da tahliye olamadan bile ölümler yaşanmaya başlandı.
Hapishanelerde beslenme sorunlarına ilişkin çalışma yapan diyetisyen Dicle Dilan Salman da beslenmenin insan olmaktan kaynaklı temel bir hak olduğunu vurguladı.
Hangi koşulda olursa olsun devletin bu konudaki görevlerini yerine getirmesi gerekmektedir. Devlet yurttaşlarını ayırmaksızın bütün herkese sağlıklı, besleyici, nitelikli ve gıda hakkını sağlamakla yükümlüdür.
Salman, tutsakların sadece hayatta kalmak için beslendiklerine dikkat çekti.
Yemeklerin niteliğinin kötü olması, içinden çıkan yabancı maddelere örnek olarak çivi, el pansumanı, kum, böcek, saç kılı gibi örnekler verilmiştir.
Tutsakların sağlıklı gıdaya ulaşmasının devletin sorumluluğunda olduğuna dikkat çekildi.
Hapishanelerde gıda hakkı ihlalleri yaşanmaktadır. Mapusların sağlıklı gıdaya ulaşması ve sağlıklı beslenebilmesi devletin sorumluluğundadır. Hasta mapuslar ve çocuklar başta olmak üzere tüm mapusların sağlık, gıda ve yaşam haklarının korunması için kalıcı bir çözüm üretilmesi gerekmektedir. Bu konu
Greve hazırlanan sağlık emekçileri İstanbul, Ankara ve Diyarbakır'da eylemler yaptı.
8 Şubat'ta greve çıkmaya hazırlanan sağlık emekçileri İstanbul, Ankara ve Diyarbakır'da eylemler yaptı. Çalışma koşullarının iyileştirilmesi ve toplum sağlığının korunması için oyalama değil haklarımızı istiyoruz dedi. Diyarbakır'da Gazi Yaşargil Eğitim Araştırma Hastanesi önünde açıklama yapan Amed Sağlık Platformu, sağlıkta dönüşüm, pandemi ve ekonomik krizle özlük haklarının iyileştirilmemesi nedeniyle sağlıkta yaşanan sorunlara dikkat çekti.
Eğer sesimize kulak verilmezse 8 Şubat'ta bir görev eylemimiz olacak. Bu sağlık sistemi toplumcu bir sağlık anlayışıyla yeniden inşa edilmeli. Eğer bu sistem düzelmezse biz emekten gelen gücümüzü kullanarak bu sistemi tıkayacağız. Buradan da bir kez daha söylüyoruz. Haklarımız için, taleplerimiz için eğer taleplerimiz karşılanmazsa 8 Şubat'ta görevdeyiz.
Sorunların çözümü için taleplerini tekrarlayan sağlık emekçileri eylemlerini süreceğini ve 8 Şubat'ta greve çıkacaklarını belirtti.
İktidarın savunuculuğunu yaptığı ve uyguladığı sağlık sistemi toplum sağlığı için artık önemli bir risk haline almıştır. Bu sistemin yürütülmesi olanaksızlaşmıştır. Ağır çalışma koşulları ve pandeminin etkisi altında sağlık emekçileri olarak zor bir dönemden geçiyoruz.
Ankara'da da sağlık emekçileri İbn Sina Hastanesi önünde eylemdeydi.
Kamu hastanelerindeki sağlık işçileri olarak emeğimizin karşılığını istiyoruz. Sağlık hizmetinde biz de varız diyoruz. Bizler sağlık işçileri olarak yok sayılmak, görmezden gelinmek istemiyoruz.
İstanbul'da ise sağlık emekçileri oyalama değil hakkımızı istiyoruz diyerek başlattıkları beyaz nöbet eylemi için Haydarpaşa Numune Hastanesi önünde bir araya geldi.
Hopa'da halk zamlara ve hayat pahalılığına karşı sokağa çıktı, elektrik faturalarını yaktı.
Artvin Hopa'da halk zamlara ve hayat pahalılığına karşı sokağa çıktı. Karadeniz Caddesi'nde toplanan halk Hopa Meydanı'na kadar sloganlarla yürüdü. Esnaf da eyleme katılan halka destek verdi. Hopa Meydanı'na gelen halk zamlarla kendilerine sarayın elektriğinin ödetildiğini söyledi. Hopa Meydanı'nda serbest kürsü kuran Hopalılar faturalarını yakarak yoksulluğa alışmayacağız dedi. Eylem açıklama ile son buldu.
Aşımıza, ekmeğimize göz koyanlara karşı artık yeter diyerek bu sokaklara çıktık.
Deniz Poyraz'ı katleden faşist tetikçi Onur Gencer'in talebi üzerine İzmir'de görülen Deniz Poyraz davası Kayseri'ye taşınmak isteniyor.
Halkların Demokratik Partisi Hukuk ve İnsan Hakları Komisyonu'ndan sorumlu eş genel başkan yardımcısı Ümit Dede, Parti Genel Merkezi'nde basın toplantısı düzenledi.
Deniz Poyraz davasının da İzmir'den başka bir ile taşınmak istenmesinin temel amacı bu davada katliamı gerçekleştiren katilin arkasındaki güçlerin, ona yardım edenlerin, bir bütünen bu siyasi cinayetin gerçekliğinin ortaya çıkmasını engelleme girişimidir.
Deniz Poyraz davasının İzmir'den Kayseri'ye alınmak istenmesinin cezasızlık politikasının bir parçası olduğunu belirtti. Katillerin arkasındaki güçlerin işi dedi.
Davanın İzmir'den çıkarılması, götürülmesi, davanın toplumdan kaçırılması, aleni niyet ilkesinin boşa düşürülmesi demektir.
Deniz Poyraz davasının kaçırılmasına izin vermeyelim diye konuştu.
Deniz Poyraz davasının İzmir'den kaçırılmasına hep birlikte müsaade etmeyelim. Değerli arkadaşlar.
Çorlu tren katliamı sonrası ailelerin AYM önünde başlattığı adalet nöbetine saldıran polislerin darp edildikleri iddiasıyla açılan davanın duruşmasında kopyala yapıştır beyanlar dikkat çekti. Duruşma ertelendi.
Çorlu tren katliamında yakınlarını kaybeden ailelerin Anayasa Mahkemesi önünde başlattığı ve polisin saldırdığı adalet nöbeti gerekçesiyle ailelere açılan davanın 5. duruşması Ankara 50. Asliye Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Aileler hakkında toplantı ve gösteri yürüyüşünde görevlendirilenlerin görevlerini yapmalarına engel olma iddiasıyla dava açılmıştı. Haklarında hapis cezası istenen aileler duruşmaya katılmadı. Müşteki sıfatıyla duruşmaya katılan polis Yenal Uluçay, amirlerinin talimatlarını uyguladığını belirterek şikayetçi değilim dedi. Ardından katledilenlerin ailelerinin avukatlarının savunmalarına geçildi. Avukat Murat Yılmaz, dosyada müştekilerin beyanlarının kurmaca olarak alınıp kopyala yapıştır yöntemiyle beyanların yazıldığını belirtti. Dosyada mevcut bilgi ve belgeler çelişkilidir dedi. Savcı, mütalaa için dosyanın sunulmasını istedi. Mahkeme duruşmayı 11 Şubat'a erteledi.
Bültenimizin sonuna geldik fakat bizden ayrılmayın. Saat başında DİSK Limter İş Sendikası eğitim uzmanı Deniz Bakır, Özgür Yorum'da sorularımızı yanıtlayacak. Saat başında tekrar görüşmek dileğiyle. Herkese iyi akşamlar.
Özgür Yorum her çarşamba Türkiye saatiyle 20'de Özgür TV'de.